Fakat şu anda mevzu artık ekranda gördüğünüz gibi Ermenistan yenilgiyi kabul etti. Dağlık Karabağ'da gerçekten e, hayati, tarihi bir gece yaşıyoruz şu anda. Aslında yirmi yedi Eylül'den beri beklenen şey oldu. Hatta daha da ileri götürebiliriz. Yıllardır beklenen oldu. otuz yıldır beklenen oldu. Azerbaycan Karabağ'da zafer kazandı. Ee, Ermenistan bir aslında yenilgi anlaşması imzaladı desek tam olarak böyle ifade edebiliriz. Ve o yenilgiyi resmen Ermenistan lideri Nikol Paşinyan bu imzanın ardından yaptığı açıklamayla kabul etmiş oldu. Yurttaşlarım, ben bizim için çok ağır bir kararı kabul ettim diye başladığı bir açıklaması var. Peki bu anlaşma ne ifade ediyor? Ne göreceğiz biz bundan sonra bölgede? Ee, Ermenistan tam olarak beyaz bayrağı kaldırdı diyebiliriz. Yenilgiyi kabul etti ve işgal ettiği yerlerden çekilecek. Öncelikle çekileceği üç bölge var. Kelbeçer, Laçin ve Ağdam. Buralar zaten Dağlık Karabağ'daki Azerbaycan'ın yürüttüğü vatan muharebesinde de kritik yerler olarak sık sık bizim ekranda sizlerle paylaştığımız, bilgi paylaştığımız noktalardandı. Bu üç noktadan ilk olarak çekilecek Ermenistan ordusu, daha sonra da tamamından Karabağ'ın çekilecek. Aslında e, bu hafta size duyurduğumuz, hafta sonu duyurduğumuz çok önemli Azerbaycanlıların yıllardır beklediği haberdi. Şuşa'nın yirmi yedi Eylül'de başlayan Vatan Muharebesi sonucu işgalden kurtarılması yirmi sekiz yılın ardından. Hemen ardından da yetmiş iki yerleşim yeri ve sekiz stratejik tepe kurtarıldı Ermenistan işgalinden. Şimdi buralara yıllardır uzakta göçmen hayatı yaşayan Azerbaycanlılar dönecek bir bir. Bu anlaşma onun da ilk adımı olarak tarihe geçiyor. Güvenilir kaynaklara göre Şuşa yenilgisinden sonra Paşinyan Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın taleplerini kabul etmek zorunda kaldı ve teslimiyet ilanı anlamına da gelen bu anlaşmaya imza attı. Şimdi saat birde, yani daha sekiz dakika önce bu anlaşmanın e, duyurusunu sizlerle paylaştık. Saat farkından ötürü orada bir saat önce bu anlaşmanın imzalandığını tahmin ediyoruz. Paşinyan'ın açıklaması buna işaret ediyor. Önümüzdeki saatlerde Azerbaycan-Rusya Cumhurbaşkanlarıyla Ermenistan Başbakanı'nın katılımıyla bir video konferans düzenlenecek diyordu bize ilk gelen bilgi, ama bu görüşmenin sonunda bu anlaşmanın imzalanmış olması muhtemel. Teslim şartlarını e, yine Azerbaycan, Rusya Cumhurbaşkanları ve Ermenistan Başbakanı kararlaştırmış olacak. Belgede cephe hattındaki düşmanlıkların durdurulması ve ateşkes ilan edilmesi, Ermeni işgal güçlerinin Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın taleplerine uygun olarak bir an önce Kelbeçer, Laçın ve Ağdam'dan kayıtsız şartsız çekilmesi öngörülüyor. Peki ne olacak bu anlaşmanın ardından çekildikten sonra? Azerbaycan ordusu bugüne kadar kurtardığı tüm mevkilerde kalacak. İlerleyen dakikalarda sizlerle o haritanın da son halini paylaşacağız. Ekrana getireceğiz. yirmi yedi Eylül'den sonra Azerbaycan ordusu bu vatan savaşında nasıl ilerledi? Hangi noktaları işgalden kurtardı ve şu anda günümüzde harita nasıl bir hal aldı? Bunu ekrana getireceğiz. İşte o mevkilerde Azerbaycan ordusu kalmaya devam edecek. Anlaşma Ermeni ordusunun topraklardan çekilmesine paralel olarak bölgeye Türk ve Rus barış güçlerinin konuşlandırılmasını da içeriyor. Bu da çok önemli bir kazanım Azerbaycan açısından bakıldığında. Türkiye uzun yıllardır artık bu konuda söz sahibi olması gerektiğini ifade ediyordu. Azerbaycan'da Türkiye'nin masada olması gerektiğini söylüyordu. Türkiye sadece masada değil, bundan sonra sahada da aktif olarak e, olacak. Bu anlaşmayla bunu da görüyoruz. Hem askeri hem de siyasi bir kazanım.